Hayatımızın her alanında kullandığımız kağıt, aslında çok eski zamanlarda farklı malzemelerden yapılan yazılı materyallerin yerini almak üzere geliştirilmiş bir araçtır. Peki nasıl icat edildi? Kağıdın icadı MÖ 2. yüzyıl civarına Çin'e dayanır. Bu buluşun arkasındaki isim ise Cai Lun adlı bir Çinli yetkiliydi. Cai Lun, zamanın yazı malzemelerini daha pratik hale getirmek için bir çözüm arıyordu. O dönemde insanlar yazı yazmak için bambu levhalar, ipek, taş tabletler ve deri kullanıyordu. Ancak bu malzemeler hem ağır hem de pahalıydı. Cai Lun, bu soruna çözüm bulmak için bitki liflerinden, örneğin ağaç kabuğundan ve bambudan yapılan hamurdan kağıt üretme yöntemini geliştirdi. Cai Lun'un geliştirdiği kağıt aslında modern kağıdın temel yapısını taşıyordu. Ağaç liflerinden yapılan bu kağıt daha hafif, daha ucuz ve daha kolay üretilebilirdi. Bununla birlikte bu icat sadece Çin'de değil, zamanla tüm dünyada yayıldı.